O yüzden Vales açıyorum. <laughs> Anladınız ya. <laughs> Benimle değil misin ha? <laughs> Falan Reis'in videosunu açıyorum. Vales harbiden on numara çocuktur. Vales'in videosunu açıp lavaboya gidip geliyorum.
Şimdi yarın Nusret'e gideceğiz. Tuna Tavus'a yemek yedirmeye çalışacağız. Ama çok daha güzel bir yer bulduk.
Nusret de, Nusret de kim abi? Bak, Boşa para abi burada.
Evet.
Nusret'ten daha iyi.
Sıkıntı olmaz değil mi böyle gözükmeniz falan?
Abi. Yok yok koy beni, ben hiç telif melif atmam ben, rahat ol.
Ha.
Vales abi pişiyor, ben bir şey vereyim de sana ye.
Benzin alıyorduk en son.
Her şiş yiyince bu abi hatırlayacaksın. Evet. Olmamıştır da.
Ne, ne kral adamlarsınız ya.
Pişiyor.
Vales hiç mangal yaptın mı? Yapıyorum.
Yapıyoruz abi işte.
Kendimi yaktım bir kere.
At onu da köşeye, pişsin o da.
Ha, ortam muhteşem ya.
Rahat ol abi.
Tuna Tavus burada olsa var ya demiri bile yer.
Ee.
Ya o seni de yer.
Abi.
Sonra ben de Tuna Tavus'u yiyeceğim yarın.
Abi o herif bizi geçmiş o zaman be. <laughs> Vales abi gel. Isır bakayım azıcık.
Ben...
Her zaman her yerde var. Pişmemişse az daha var.
Sizin de yemeğinizi yedik ama.
Abi estağfurullah, helal hoş olsun. Göm abi.
Kendinize çok iyi bakın ya. Vallahi çok çok memnun oldum tanıştığıma gerçekten. O Rain Man oğlum.
Yine bu kardeşinizin refleksleri var ya. Jeffrey.
Ya Cafer sapık mısın ya? Ben her arkamı döndüğümde neden kamerayı görmek zorunda kalmak zorundayım?
Şimdi seninle kafes dövüşü yapacaktık ya.
Evet.
Yapıyoruz değil mi? Başladık bir anda.
Kafesimi kırdım yanlışlıkla.
Video başladı.
Ha, video mu başladı?
<laughs> Adam kamerayı kaldırdı.
Altın şey içiyoruz da video için arkadaşlar ya. Evde Nescafe ikisi bir arada içiyoruz. Üçü bir arada bile değil. Selam herkes. Ben Vales, merhaba arkadaşlar. Yani en ama en ama en iyi kanalın yeni videosuna da hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz iyiyiz, teşekkür ederiz arkadaşlar. Bugün yanımda bir adam var ve dev gibi. Tuna Tavus var. Dedim ki arkadaşlar daha fazla nasıl para kaybedebilirim dedim. Sonra aklıma Tuna geldi.
Teşekkürler önce ağırladığın için bizi burada.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Ben de acıkmıştım ya zaten.
Abi tamam ya.
<laughs>
Ben bir ay yemek yemeyeceğim
Oğlum bir şey söyleyeyim. Tuna harbiden bütün öğle yemeklerini YouTuber'lara ödetiyor lan.
evde arkadaşlar. Zaten yemiyordum böyle videolar çekebilmek için. Geçen bankadan kredi çektim. Sonra geri ödüyordum. beş yüz bin lira fazla atmışım, şimdi onlar bana borcunu ödüyor. Öyle işte. Ve bütün dükkanı satın aldık, kiraladık, bomboş. Şaka yaptım. Çok erken geldim. Arkadaşlar şimdi masaya oturduk. Ve şu an Tuna sipariş veriyor.
Bugün hiç acımayacağım sana abi. Geçmiş olsun.
Abi acıma ya.
Sen istediğin her şeyi söyle ama ben de seninle yarışacağım. Ben senden fazla yiyeceğim.
Hadi bakalım.
Ben senden fazla yiyeceğim.
<laughs> E, altın steak'ten abi üç tane alayım.
Abi ben dört tane alayım.
<laughs> Altın kaburgadan üç kişilik alayım abi.
Abi ben dört tane almayayım, vazgeçtim. Ben normal etten bir tane alayım.
Sonra altın burger alayım abi. Kafes nasıl bir şey abi?
Kafes.
Tatlıyı en son söyleyeceğim. Yemek faslını bitirelim.
Biz çok yanlış bir şey mi yaptık acaba ya?
Tamam, ben bir şunları yiyeyim, bakarız sonra ya. Daha söylenecek çok altın yemeğimiz var.
Evet.
Var var.
Arkadaşlar.
Bir şey daha, bu arada zamanında kız arkadaşımla bir altın milkshake içtim. <laughs> Dünyanın en boktan milkshake'iydi. Bu arada gerçekten gerçekten boktandı. Yazamıyorum. Tavuk su yazdım amına koyayım. Nerede yapıyordu lan? Ali Biçim'le Mesut Can Tomay bir yerde taklidini yapıyordu. Deli komikti ya. Niye yazamıyorum abi ben bugün? Arıyorum.
Sözlü.
Lan bu?
Eski hali değil baba. Lan sen ne, neye, neye döneceksin peki, onu çok merak ediyorum.
İmkansız gibi geliyor bulmam.
Şu an şimdiden battım. Videoya like atmayı unutmayın. Çünkü her like'tan bir T L kazanıyorum ve bunu samimi şekilde söylüyorum arkadaşlar. Ve tüm YouTuber'lar bunu kazanıyor ama söylemiyorlar. Ben YouTuber'ları bitirmeye geldim.
E, makroları tamamlamak için cüzdan isteyeceğim ya. Büyük cüzdan.
Ne? Nasıl yani?
Cüzdan istiyorum ya.
Baya, adam bayağı cüzdan alıyor ya.
Cüzdan makrosundan geride kalmışız. Biraz cüzdan alayım.
Yiyeceğim mi cüzdanını da?
Yani altın cüzdan yok değil mi?
Var efendim, var olmaz.
Tamam, onu da getirin. <laughs>
Peynirli. Ee, Sadece et.
Bir tanesi peynir.
Ben altın abi sadece.
Peki. Sadece altın et veriyoruz.
Sadece altın. <laughs>
Afiyet olsun.
Ben ne yesem acaba ya?
Bak kendim ödüyor olsam şurada iki liralık dönerciye gitmiştim. Ama burada altın dışında bir şey yemiyorum.
Abi patso var mı ya?
Nasıl efendim?
Patso.
Efendim içecek olarak ne arzu edersiniz?
Abi şimdi suyla devam edeceğiz ama altın su var mı?
Var tabii ki.
Ya da ama
Yapıyoruz.
Abi ne yapıyorsun ya?
Altınla kaplıyoruz yani.
ama damacanası varsa ben öyle içerim ya.
Damacana.
Abi ruhumu içtin ya.
Niye?
Yok yok. Abi şey, çeşme suyu var mı? Adam geliyor.
Oğlum herhalde altın vücuttaki iletimi arttırdı. beş dakikada bir tuvaletim geliyor.
Ne oldu?
<laughs>
Abi senin mikrofon açık kalmış.
Kötü bir şey yapmadım ki.
Abi sen çok kötü bir şey yaptın ya.
Niye?
Param kalmadı ya. Aa salata. Ben de alabilir miyim?
Tabii ki.
Şimdi normal etle tavukla e, güç nasıldı? Altın etle güç nasıl?
Sonrasında bir idmana, evet değil mi?
Bunu deniyoruz. Burada biz aslında bilim adına önemli bir şey yapıyoruz.
Evet.
Altın etin güç sporlarına faydası var mı yok mu?
Şimdi biz bir de senden
Asla yok bu arada. Bok gibi oğlum.
Bok gibi ya. Bir şey altın yemek. Chat. Altın yemek bok gibi bir şey.
Kapışacağız ya sonrasında.
Kapışacağız.
Ve o yüzden mesela senin altın yemen iyi oldu senin için.
<laughs> Bu altın değil.
Ne yapayım? <laughs> O kadar da değil ya. Mesela senin için yaptıracağım abi. Nusret abi. Abi şunu altın kaplatabilir miyiz ya? Tuna Bey yemiyor da. Hiç ilkokulda dayak yedin mi Tuna?
Çok yemişimdir. Beni genelde benden büyük çocuklar döverdi.
on kişi dövdüler bile değil mi?
Büyük, aynen kalabalık gelirlerdi. Hep böyle büyük çocuklara sataşırdım, benden üç dört yaş büyük.
Hı hı.
Beni gelir döverlerdi beş kişi.
Ama onun hissi de güzel değil mi? Ayrı.
Yani bir versus beş atıyorsun sonuçta.
Evet, onu ben de yapıyordum böyle. otuz kişi dövmüyorduk.
Se- senin için beş kişi gelmişler.
Beni ve Tuna'nın Instagram'ında takip edebilirsiniz. Tuna çok güzel e, hikayeler paylaşıyor. Hayatını takip edebilirsiniz hep böyle. Çok güzel ya, ben takip ediyorum.
Teşekkür ederim.
Abi adamla bir şey de konuşamıyorum. Adam aç, sinirli gibi. Bir...
Biraz şekerim düştü.
Değil mi?
Ee, şeye başlayabiliriz doğramaya.
<laughs> Adam başladı. Arkadaşlar şu an masamız altın etlerle dolu. Tuna Bey kahvaltı ediyor şu anda. Ama bir şöyle bir şey var. Kuyumculara buradan sesleniyoruz. Tuvaletten sonra bütün kuyumcular bize yazsın. Altın suyumuz.
Tuna Bey, bu sizin için, burada bu da anneniz için.
Bu annemle alaka ya?
Oğlum Tuna'dan dayak mı istiyorlar? Annesini niye karıştırdılar lan?
Tamam mı? Değil mi?
<laughs> Abi ne yapıyorsun ya? Kanka Tuna. Kanka dedim, adam beni yiyecekti.
Bu etin altını biraz eksik kalmış. Cüzdandan tamamlayayım dedim ya.
Afiyet olsun. Altını bir cüzdana koyabilirsin. Ben Nusret abiye soru sormak istiyorum ya.
Şu hamburger de bir iyi duruyor ha.
<laughs> Afiyet olsun abi. O battık arkadaşlar ya. Elinde daha iyi duruyor. Ama şimdi midemde. Ben bunu yiyemiyorum. Ben buna layık değilim.
Red mi ediyor seni? <laughs>
Beni reddediyor ya. Tuna moda girdi.
Abi doydun mu?
Ama nasıl altın tadını alabiliyor musun?
Böyle güzel tatlı çileğe benziyor tadı.
Ben sana yakıştıramadım, bu kadar az yiyorsun.
Ben tadımlık keyfi burada güzelce yemek yiyoruz ya. Dostlar sofrası.
Ben seninle yarışıyorum şu anda. Benim hızlanmam gerekiyor arkadaşlar.
Artık artık.
Arkadaşlar prodüksiyon bandımızın üstüne altın yapıştı. Artık daha kaliteli çalışabileceğiz. Adamın üstünde bile altın var. Sen şimdi bütün masayı yiyebilir misin? Üstüne koyar bir daha yersin değil mi?
E, yiyeceğiz gibi duruyor ya. O kadar söyledik, yiyeceğiz tabii ki.
Arkadaşlar biz şu an bilimsel bir deney yapıyoruz. Altın et vücudu güçlendiriyor mu? Kasları böyle daha fazla liflerini birbirine toparlıyor mu? Onu deniyoruz şu anda.
Aynen.
Bakalım Tuna yarın kaç basacak?
Yani bilime harcanan her kuruş değer.
Bugün bana bastın, yarın kaç basacaksın acaba Tuna?
Aynen öyle. <laughs>
<laughs> Zengin gibisi geldi.
Bırak da biraz zengin hissedeyim. <laughs>
Tuna sen yemek konusunda çok seçici birisi misin? Yani yemek seçer misin?
Benim ne yediğim ne içtiğim bellidir.
Hı hı.
Ben ev yemeği yemiyorum, sebze de yemiyorum. Benim yemeğim tavuk pilav her gün.
Et.
Antrenmandan sonra.
<laughs>
Afiyet olsun. Tavuğun, tavuk yiyemiyorum. Kokusu beni rahatsız ediyor. Böyle tavukta koku var.
Hmm.
Hindide koku yok.
Hı hı.
Hindi direkt
Bir drop geldi bir ufak. Hemen bir ayar çekiyorum. Tuna geğirince bir drop geldi, geçti. Drop gelir geçer. Geğirmek alt tarafı.
gidiyordu. Biraz sert oluyordu ama hindi gidiyordu.
Hindiye hormon da basamıyorlar ya.
Aha.
Hani kapışıyorduk?
Abi kapışıyoruz ya. Danayı yedim şu an.
Siz kediye verdiniz mi?
Gelmedi ki.
Kedi sevmiyormuş. Sorduk. Benten var ya, Benten'i biliyor musun?
Evet, en sevdiğim film.
Ben de çok severim. Benten'in mantarlı bir bölümü vardı.
Aha.
O bölümde beni bayağı böyle travmatik etkilemişti yani. Mantardan korkuyordum küçükken.
Hatırlıyorum böyle her şey mantara falan dönüşüyordu gibi.
Aynen oğlum. Sonra ayak spreyiyle öldürdüler hepsini.
Yine. Ha, evet, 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 hatırladım.
<laughs> Ben de böyle bir mantar travması yarattı. Hiç sevmem o yüzden.
Ben çok seviyorum ya. Çünkü sen yiyemiyorsun.
Afiyet olsun.
Ya ben de bu arada mantar yiyemem ya.
Kazanıyorum. Abi ben doydum ya. Kanka sen nasıl doymuyorsun?
<laughs> Oo. Oo. Ha şöyle çıkıyor. Ben bunu kullanırım. Baksana güzel cüzdan.
Evet evet güzel bu arada.
Bu annemin miydi? <laughs>
Tuna oltaya attı, çekti valesi. Anne şakası ha.
Abi yanlış anlama beni, ben sen gülüyorsun diye güldüm ya. Arkadaşlar Tuna çok sinirlendi şu an, yemeğe saldırıyor. Adam yemeğe düştü şu anda. Ve her şey çiğ yiyor. Koysak hayvanı yiyecek gibi. Ben şu an yemiyorum ki hesap fazla gelmesin. Yoksa ben daha fazla yerim biliyorsunuz. Abi iyi misin? Yiyor afiyet olsun. Keşke dünyadaki bütün kedileri altın et yedirebilsek.
Abi tatlı hazır mı?
Hazır efendim, hazır. Bir tepsi.
Abi ne tatlısın.
Ben tatlıcıyım.
Abi şurada bir altın kalmış ya. Şurada şurada her yerde.
Onlar kalsın kalsın onlar kalsın.
Kalsın mı? Tamam.
Bunlar aksesuar.
Tamam o zaman.
<laughs>
Abi ben tatlı yanına altın şey alabilir miyim?
Tabii ki alabilirsiniz efendim.
Abi.
Sağ ol abi.
Altın çay.
Abi ben şey alabilir miyim? Kaçak çay.
Kaçak çay şu anda elimizde yok maalesef. <laughs>
Oralet var mı abi? Abi
Arayın abi Reza Sarraf'ı.
Evet tabii.
oralet de olur.
Arayın.
Oralet de olur. Var mı?
Kaçak altın onun işi.
Oraya.
Var efendim var. Kuşburnu orada.
Ama oraya atabilir miyim abi? Altın olmasın yok, hayır abi.
Altın olsun. Olmaz.
Always on a phone call. Who you phoning? Clearly I'm at the back of your mind. Back of the line. Why am I lining up?
Abi dokunsana bir ya.
Oynuyor mu? Şu kalp atışı gibi. <laughs>
It's not me and you.
Canavar ya. Beast.
Sen sıksana.
<laughs>
İyi. Abi şöyle izleyinize. Abi.
Dur dur. Oğlum bunu ben kendime söyledim. Siz niye söylemediniz kendinize?
Abi ben beraber yiyeceğiz sandım. Doğru, ben altına layık değilim.
Yani yiyeceksen söyleseydin.
Abi altını sökeyim öyle yiyeyim, olur mu? Bir ucundan yiyeyim. Al şunu yesem olur mu?
Tamam bir dilim al, bir dilim al ama bak ben tatlı makromdan çok geride kaldım ya. Hmm, çok güzel tadı.
Altın tamamen sıfırlayıcı ya. Hiçbir tadı yok chat. Hiçbir tadı yok yani. Sıfır tat. Ben bir, bir dediğim gibi işte bir ara o dönem kız arkadaşımla denedim. Altın milkshake'i bok gibiydi. Harbiden bok gibiydi yani.
Kurgu, kurgu adam
Yani normal milkshake iç daha iyi yani. Altın sıfırlayıcı abi.
oldum.
Şey servis yapacaklardı. Yapmasınlar mı abi?
Ee, isterseniz bir tepsi de annenize paket yapalım.
Ya milkshake seksen liraysa altınlısı iki yüz lira falan oluyor, öyle söyleyeyim. iki yüz lira oluyor abi.
Anlatarak yiyorsun biliyor musun? Yiyişinden ben çok şey anlıyorum.
Çok iyi.
Bunun yanında tuna tavus var, ye, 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 çekme bak.
Milkshake nasıl seksen lira, nerede yaşıyoruz diyor. Nusret'te yaşıyoruz kanka. Nusret'te öyle oluyor.
Ben az önce bir tane olmaya çalıştım, olamadım ya. Rezil oldum.
Uyuklayacağım ya ben full. Biraz kusura bakmazsınız artık ama uykum geliyor. Yatarım ben bir köşe. Şurada uyurum.
Arkadaşlar hesap.
Şöyle vereyim efendim.
Ee,
Ben bir tuvalete gideyim.
Bana sat gelmişti ama.
Tuna, bilek güreşi yapalım, kaybeden hesabı ödesin.
Oh yeah, whoa.
Başla. Bas.
Look, they can never keep me down, I'm going, and if I ever fail, just know I'll go again. I never quit, cause I know that every
Bas.
Gücüm bitti.
to another win, I'm going up.
<laughs>
Bileğim kırılacaktı, saldım.
Ben tuvalete gidiyorum kardeşim.
Hesap.
<laughs>
Nusret'e Tuna
Temuçin abim be. Temuçin abi bir şey söyleyeyim mi? Harbiden dünya üzerindeki en tatlı adam falan herhalde ya. Yine Temuçin abi ya. Belli ki Vales <laughs> hesabı ödeyebilme sebebi.
Harbiden Temuçin abiymiş ya. <laughs> Vales'in hesabı ödeyebilmesinin tek sebebi bu adam. Kesin Temuçin abi iteledi. Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten harika bir adam ya. Temuçin abi ya çok içten söylüyorum. İyi ki hayatımızdasın. Harbiden iyi ki tanıyoruz seni. İnanılmaz iyi bir adam. Cem'in hayallerini gerçekleştiren. Tamam mı? Her zaman yanında olan. Baksana abi nerede uyuyor adam ya. Adam nerede uyuyor amına koyayım. Asla asla boş bir adam değil. Gördünüz. Arabayı da gördünüz chat. Orada, orada olmasa da olur ama Cem için her zaman orada oluyor. Yine benim müzik işleri için beni en çok pushlayan, var olan adam. Cem için abi. Eyvallah abi.
Tavusu getirmek gibi bir hata yaptım. Tuna geldi buraya. Bir de şey her şey altın yedi. Hesabımız var abi.
<laughs> Temuçin abinin hesabı görünce tipine bak chat.
Nusret'e Tuna tavusu getirmek gibi bir hata yaptım. Tuna geldi buraya. Bir de şey her şey altın yedi. Hesabımız var abi.
<coughs> Temuçin abiyle bundan birkaç sene önce yine bizi bir yere götürmüştü. Yine böyle et yenilen bir yer. <laughs> Tamam burası dedi geleceğin Nusret'i olacak dedi. O kadar iyi bir yerde harbiden inanılmaz et yapıyorlar. Ki bence harbiden Nusret'ten iyiler. En azından İstanbul'daki Nusret'ten iyiler. O zaman o dönemde hesap geldiği zaman Temuçin abinin suratı böyle olmuştu. Yine o ısmarlamıştı bize o götürdüğü için. Kim götürürse o ısmarlar chat. İş hayatında böyle. Gel ya buraya gel falan dendiğinde o ısmarlar. <laughs> Temuçin abi yine suratı böyle olmuştu. <laughs>
Alın.
Abi vereyim.
Oo Vales diyor eyvallah.
Abi cüzdanları da ekstra ödeyeceğiz değil mi abi?
Tabii cüzdanlar ekstra.
yirmi bin lira. Abi benim kart çekmeyebilir bunu ya.
Sizin kart evet.
Yok abi.
Kartı yuttu ama.
Kartım yuttu.
Hı hı.
Olsun abi.
Çekmezse yazarlar Temuçin abinin hesabını amına koyayım. Çekmezse yazarlar, hiç sıkıntı yok.
İçinde para yoktu zaten.
Padişah fermanı gibi çıktı o zaten.
Öyle mi?
Gerek yok abi karta.
Tamam.
Tuna'yı alkışlayalım. Tuna Bey.
Şöyle vereyim.
Tuna hoş geldin video. Çok teşekkür ederim katıldığın için. Vallahi çok eğlendim ben. Çok güzel oldu.
Ne demek
Oğlum ya sikeceğim, Vales bir de uzun adam amına koyayım. Vales harbiden uzun. Ben Vales'e ben Vales'e böyle bakıyorum chat. Boyum bir seksen.
Şakasız bir seksen. Ben Vales'e böyle bakıyorum. Tuna'nın imkansız ya Vales'ten uzun olması.
Teşekkür ederim katıldığın için. Al, çok eğlendim ben. Çok güzel oldu.
Ne demek kardeşim, ben teşekkür ederim her zaman.
O sucuğu alabilir miyim?
Neden?
O gözün kaldı. O sucuğu alacağız. O sucuğu alalım. O sucuğu alıyoruz. O sucuğu alalım.
O sucuğu.
Burak Coşar biliyorsunuz Reynmen'in zamanında menajeri.
Bizi yine mahcup ettin be Burak. Gerçekten çok özür. Şu şekeri alabilir miyim? Teşekkürler. Tekrardan özür diliyorum.
Amerikan Express'e
Oğlum bir şey diyeyim. Vales harbiden bir doksan bir doksan beş falan. Yani Tuna'nın ondan uzun olması iki otuz falan olması lazım bu mesafede olması için.
sucuk çekmeye utanmıyor musun?
Ya, o yüzden utandım, o yüzden Amerikan Express'i çekmedim.
Vales.
Arkadaşlar işte sucuk bir insanı bu kadar değiştirebiliyor. <laughs> Arkadaşlar videonun en başında biliyorsunuz bize mangalda bize mangal yapan abiler vardı. Biz de onlar için sucuk aldık. Şimdi onlara sucuk verip bunu pişireceğiz. Onları arıyoruz ama şu onlar yolun karşısındaki benzinlikteydi. Biz de onların karşısındayız. Belki burada diye arıyoruz. Yani sucukla bir anda içeri dalıp bakacağız. Ben size bir şey soracağım ya. Şu karşı tarafta Total var. Yolun karşısında. Onları tanıyor musunuz?
Evet.
Ben onları arıyorum. Nasıl bulabilirim? Oradalar mı hala?
Karşıda amına koyayım ya Vales.
Doğrular abi.
O sucuğu da o yüzden taşıyorum.
Oraya nasıl gidebiliriz?
Evet, oraya nasıl gidebiliriz?
Yani otobandan karşıya geçebilirsiniz abi.
Yürüyerek mi?
Evet.
Oh yeah, whoa. Look, they can never keep me down, I'm going. And if I ever fail, just know I'll go again. I never quit, cause I know that every love I, I bet when I land, they gon' tell me it's luck.
Neredeyim ama ne yaşıyoruz? Gel gidelim.
Arkadaşlar bu adamın menajeri beni yanına ölmesin diye koydu. Ölmek için elinden gelen her şeyi yapıyor.
<laughs>
I been really happy for you to sit and watch me win again and win again and win again. I know it's probably getting on me and when I'm synonym. So if I ever win again, just know I did the minimum. I didn't have to sell my soul. Oh, yeah. Please don't play no games with me.
Dur bu arada.
About the fake came to me.
Bensiz devam edemez.
Who the best in this thing? Tell them, yeah, that's me.
Dün bize mangal ısmarladılar. Ben de onları sevindirmek istiyorum. Onlara kocaman sucuk aldım <laughs> abilere.
Bang, ooh, yeah, that's me.
Abi biz geldik.
Party feel alive. Tell them, yeah, that's me. My girl so proud of your boy when they ask, is that
Bunlar mı? Onlar şurada takılıyordu ama. Çok belalı. Karşıdan karşıya geldik ya. Çok belalı değil miyiz?
who I'm supposed to be? Cause it's the path that God chose for me. So even if some doors won't let y'all close to me.
Aa, burada burada burada.
So
Abi nasılsın ya? Abi ne yapıyorsun ya? Seni arıyoruz nerede biliyor musun? Diğerleri nerede?
Onlar yok.
Nasıl yok?
Onlar yok.
Sucuk aldım getirdim dün mangal yaptık diye. Abi içeride mi yoksa bir içeri aramak istiyorum ben. Benden saklamayın.
Tell them, yeah, that's me. Tell them, who bring the fire, say, yeah, that's me.
İyi akşamlar. Abi ben dün gece buraya geliyordum Ankara'ya derken. Burada birkaç tane çok insan canlısı abiler vardı, bana mangal ısmarladı. Ben de onlara sucuk getirdim ama onları bulamıyorum.
Onlar bu vardiyada yok ya.
Gerçekten mi?
Ama arkadaşım biri burada.
Alacağım.
Onlara ben götürürüm abi.
Tamam. Hayır. Abi sağlık olsun. Siz YouTube content.
Yok yok, gerek yok ya.
Süpermiş ya, rezil olduk ya.
If you want, we can pay for you.
Can you guys pay for me please?
Of course.
Yine bir turist çift gelmiş, dolar kurundan bizi sikiyor. Chat, fark ettiniz mi? Türkiye'ye gelmişler.
I can pay for
I can't make money from YouTube.
Thank you.
No, thank you. Thank you. Abi iyi akşamlar.
Allah versin. Çok
Kendinize iyi bakın, iyi akşamlar.
Bir gün ben İstanbul'a gelirsem
Oğlum içeridekilerin arabası buysa Trabzonlu lan bunlar. Hani we can pay for you amına koyayım. Trabzonlu bunlar demek ki. Bizi mi sikiyorlar lan?
Tamam bekliyorum. Bekle. Abi senin için benzinlik alacağım, orada bekleyeceğim her gün.
Yok abi, o kadara gerek yok ama geleceğim.
Abi alamam ki zaten.
Kanka bundan değil. Şundan.
Neden?
Aga be, unut unut. Anla Deniz'i unut be Vales.